Düzce'de meydana gelen sel afetinin yaraları zaman geçtikçe ortaya çıkıyor. Düzce'nin sorunlarını ve vatandaşın mağduriyetini anında karşısında gördüğü tek vekilimiz Ayşe Keşir, Aksu Deresi, Gölyaka ve Efteni Gölü çevresindeki yoğun yağışın etkilediği bölgelerde hasar tespit çalışması yapıyor. Burada muhtarlar ve vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileten Keşir, yaraların sarılacağını söyledi. DSİ Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfü Akça ve Belediye Başkanı Faruk Özlü ile Efteni Seyir Terası'nda buluşarak durum değerlendirmesi yaptı. Efteni Gölü'nün kat kat büyümesiyle ev, ahır, ekili alan ve meralar gözler önüne serildi. Düzce halkının oy verdiği diğer iki vekilimizin ise hangi işlerle meşgul olduğu, Düzce'de sel olduğu bilgisine sahip olup olmadıkları da ayrı bir merak konusu oldu.
Altında. Sadece mera değil, şu gördüğünüz altında. Sadece mera değil, şu gördüğünüz mesela mısır üretimi bu ilçe şeyde köyde çok. Aynı zamanda Esenmahalle, Yazıpınar ve Gölyaka'nın bütün mısırları şu an su altında.
Hepsiyle ilgili çalışacağız.